Evet, merhabalar herkese. Mat iki yayınlarından farklı bir limit sorusunun çözümüyle karşınızdayız. Esas periyodu on iki olan y eşittir fx fonksiyonu için diyor. Limit x sıfıra sağdan giderken fx bölü kök x dört ise aşağıdaki limitin sayısal değeri nedir diyor. Şimdi fonksiyona bakınız, periyodik fonksiyon demiş ve periyoduna on iki demiş. Bu şu demektir. Demek ki her x için her x için f x artı on iki fx'e eşittir. Fx'in periyodik olmasının ve periyodik fonksiyon olmasının ve periyodu on iki olmasının bir sonucu bu. Yani içindeki x'e on iki ekle gene aynı değere ulaşıyorsun. Gene on iki ekle aynı değere ulaşıyorsun. Tekrarlı bir fonksiyondur. Bize sorduğu limiti x yirmi dörde sağdan giderken fx bölü kök içerisinde x bölü iki eksi on iki limiti diye sormuş. Bakın. Şimdi bizim amacımız o limiti şu verdiği limite benzetmek. Bunun için de değişken değiştirme kullanacağız. X yirmi dörde gittiği için verdiği limitte de x sıfıra gidiyordu. X yirmi dörde gittiği için x eksi yirmi dörde başka bir değişken atıyorum. T diyorum. Ve limiti tekrar yazıyorum. Ne oluyor? Bakın x yirmi dörde sağdan gidiyordu. E, x yirmi dörde sağdan giderse, öncelikle yirmi dörde giderse t sıfıra gidecek. Sağdan gittiği için de yirmi dörde, yirmi dörtten az biraz büyük, sıfırdan az biraz büyük yapacak. Sıfıra sağdan gitmiş olacak. Ardından bakın limit fx diyor. E burada biz şu değişken değiştirme atadığımız şifrede ne diyeceğiz? X yerine t artı yirmi dört yazacağız. Altta da kökün içindeki x yerine de t artı yirmi dört yazacağım. Yani t artı yirmi dört bölü iki eksi on iki. Ardından da limitte bir düzenleme yapmam lazım. T sıfıra giderken sağdan. Şimdi bakın burada f t artı yirmi dört ya bu yukarısı. Soruda bize f fonksiyonu periyodik fonksiyon olarak vermişti. O zaman f x artı on ikiye fx demiştik. E içindekine on iki eklediğinde başa da sarıyor tekrar diye söylemiştik. E f t artı yirmi dört dediğimiz ifade ft ile aynıdır diyebiliriz. Yani yukarısı ft olur. Aşağıya da düzenlersek bakın şöyle oluyor bu. T bölü iki artı on iki eksi on iki oluyor.
Ardından sadece son hamlemiz kaldı bakın. T sıfıra sağdan giderken yukarısı F T, şu on ikiler de birbirini götürdü. Bu da kök t bölü kök iki oldu. Onu da buraya atıyorum. Ve dikkat ederseniz, dikkat ederseniz şurası direkt bize verdiği limitle aynı. Fx bölü kök x demişti. Biz ne bulduk? Ft bölü kök t bulduk. O limitin eşitini bize soruda dört diye vermiş. O halde cevap dört çarpı kök iki yapacaktır. C seçeneğidir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.